Ahiret yurdunun ceza yeri olan cehenneme girecek olan insanları bizzat Cenab-ı Hak Kur'an'da haber vermiştir. İşte ayetler ışığında cehenneme sürükleyecek o günahlar. Allah'a ortak koşanlar, hayatı boyunca şirk üzerinde yaşamış ve bu şekilde ölmüş insanların ebedi olarak cehennemde kalacağı Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulmuştur. Allah'ın birliğine ortak kabul etmek şirk olduğu gibi kudret ve tasarrufunda ona ortak kabul etmek de şirktir. Şirkin diğer bir çeşidi de yalnız Allah'tan beklenmesi gereken sonuçları Allah'tan başka güç ve kişilerden beklemektir. Yüce Allah Kur'an'da muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Lokman otuz bir on üç diye buyurarak şirki bir zulüm olarak tanıtmıştır. Yine şirk göklerin, yerin ve bunlarda bulunanların maddenin ve hayatın zorunlu olarak teslim olduğu külli bir kanuna, yani Allah'ın tek ilah ve Rab olduğu gerçeğine karşı gelinmekle Allah'ın hakkını ona teslim etmemek bakımından da bir zulümdür. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymak. Allah'ın insanlara bahşetmiş olduğu en büyük nimet yaşamdır. Bu sebeple Allah haksız yere cana kıymayı yasaklamıştır. Var olmak ve canlı olmak mucizevi bir şeydir. Allah tarih boyunca göndermiş olduğu tüm ilahi mesajlarda haksız yere cana kıymayı yasaklamıştır. Kur'an'da kim bir kişiyi bir kişiye karşılık yahut yeryüzünde bir fesat sebebiyle olmaksızın öldürürse insanları toptan öldürmüş gibidir ve kim bir kişiye hayat verirse insanlara toptan hayat vermiş gibidir diye buyrularak haksız yere tek bir cana kıymanın tüm insanları öldürmek gibi olduğu ifade edilmiş. Bunun ne kadar büyük bir suç olduğu vurgulanmıştır. Bununla birlikte yine ayette ifade edildiği şekliyle bir kişinin yaşamasını sağlamak ya da bir şekilde buna vesile olmak da tüm insanları kurtarmak kadar büyük bir hayır olarak ifade edilmiştir. Ahireti inkar edenler. Dini kabul etmeyen bir insan dini getiren peygamberlere iman etmemiş olur. Peygamberleri inkar eden ahireti de inkar etmiş olur. Allah'ın iman edin emrine karşı küfür ile iman etmem demek ona karşı sonsuz bir saygısızlık ve hürmetsizlik manasını taşıyor. Küfrün ebedi cehennem ile cezalandırılmasında bu sadece Allah'ın izzetine bakan bir cihetidir. Bunun dışında bu cezaya daha çok cihetler ve sebepler vardır. Kafirler. Ebedi saadete nispetle hayatı görünürde meşakkat ve sıkıntı ile geçtiğinden dünya müminin zindanıdır buyurulmuştur. Kafirlere gelince görüp görecekleri rahmet yalnız bu alemdedir. Yani kafirin bütün saadeti kısa dünya hayatındaki zahiri rahat ve saadetidir. Kafir ebedi cehennemi hak ettiğinden bazı iyiliklerine mükafat olarak dünyada rahat içinde bir nevi cennet hayatı yaşamaktadır. Cezası kısa dünya hayatında çekmekle kurtulacak cinsten olmadığından ahirete bırakılmaktadır. Büyük günah işlemek. Günah önemsiz saymanın ne demek olduğu çok kimse tarafından bilinmemekte. Bu yüzden günahkarlara kafir denmektedir. Allah-u Teala'nın gazabı günahlar içinde saklıdır. Bir günah yüzünden büyük azaba maruz bırakabilir. Yüz bin sene ibadet eden iyi bir kulunu sonsuz olarak cehenneme koyabilir. Mesela yüz bin sene itaat eden iblis Kibrederek secde etmediği için sonsuz olarak cehennemlik oldu. Adem Aleyhisselam'ın oğlu bir adam öldürdüğü için ebedi cehennemlik oldu. Her duası kabul olan Belam'ı Baura bir günah meylettiği için imansız gitti. Karun zekat vermediği için malı ile helak oldu. O halde her günahtan kaçmaya çalışmalı. Bir hadis-i şerifte çok az bir günahtan kaçınmak bütün cin ve insanların nafile ibadetleri toplamından daha iyidir buyruluyor. Her günah Allahu Teala isyan olduğundan büyüktür. Fakat bazısı bazısına göre küçük görünür. Bir küçük günah yapmamak bütün cihanın nafile ibadetlerinden daha sevaptır. Çünkü nafile ibadet yapmak farz değildir. Günahlardan kaçınmaksa farzdır. İbadet yapmamak, günahlardan kaçmamak insanın kalbini karartır. Zamanla küfre sokar, kafir olur. Günahların hepsi Allah'ın emrini yapmamak olduğundan büyüktür. İbn-i Münkedir Hazretleri ölüm döşeğinde ağlıyordu. Sebebini sordular. Kasten büyük bir günah işlemedim. Önemsiz saydığım küçük bir günah Allah'ın gazabına sebep olduysa diye korktuğum için ağlıyorum dedi. İşte böyle korkular Müslümanın kurtuluşuna sebeptir. Çünkü hadis-i şerifte Allahu Teala kıyamette buyuruyor ki, dünyadayken bir gün beni hatırlayıp ananı, benden bir kerecik korkanı cehennemden çıkarın buyuruldu. Zina. Zina öteden beri insan aklının, ahlak ve hukuk nizamlarının ve diğer semavi dinlerin tamamen yanlış ve çirkin gördüğü bir davranış olup İslam'da da büyük günahlardan sayılmıştır. Kullarını çok seven Cenab-ı Hak onların böylesi bir çirkinliğe düşmesini asla istemez. Birinci hadisimizde ifade edildiği üzere bir insanın zina çirkinliğine düşmesi sebebiyle Allahu Teala kadar gazaplanan kimse yoktur. Nasıl ki bir insan kendisine bağlı birinin veya evladının zina gibi günahlara düşmesini kıskanır, bundan hiç hoşlanmaz ve böyle bir şeye üzülürse Cenab-ı Hak da bundan daha fazla kullarını çirkinliklerden uzaklaştırmayı arzu eder. Onların günahlara kapılarak yüce zatından uzaklaşmasını istemez. Bu sebeple günahları şiddetle yasaklamış, onları isteyenleri büyük cezalarla tehdit etmiş ve günah işlediğinde gazaplandığını bildirmiştir. Cenab-ı Hak merhameti sebebiyle günahları ve cezalarını önceden haber vermiştir ki insanlar tedbirlerini alıp o çirkinliklere düşmesinler. Zina öylesine çirkin bir günahtır ki Cenab-ı Hak onu işlemek bir tarafa yanına yaklaşmayı bile yasaklamıştır. Ayet-i kerimelerde şöyle buyrulur: Fuhşiyatın, kötülük ve edepsizliğin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Zinaya yaklaşmayın. Zira o çok çirkin bir hayasızlık ve çok kötü bir yoldur. Yani zinaya zemin hazırlayan hiçbir yola ve vesileye yaklaşmamak gerekir. İçki ve kumar. Şeytan içki ve kumarda aranıza o yolla ancak düşmanlık ve kin düşürmek ve sizi Allah'ın zikrinden ve namazdan alıkoymak ister. Artık siz bunlardan vazgeçen kimseler olmaz mısınız? Her sarhoşluk veren şey içkidir ve her sarhoşluk veren şey haramdır. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Günahların en büyüğüdür. Ayet ve hadislerde bildirildiği üzere içki içmek haramdır ve büyük günahların içerisinde zikredilmiştir. İçki içen kişinin cezası cehennem ateşidir. Şu üç kişi cehennem ateşinden korunmazlar. Yaptığı iyiliği başa kakan, anne ve babasına karşı gelen ve içki içmeye devam eden üç kişi vardır. Cennete giremeyecektir. Anne ve babasının hukukuna riayet etmeyen kimse, içki düşkünü olan kimse, verdiğini başa kakan kimse, büyü yapmak.
Gıyaplarında ve gaflet anlarında insanları tesir altına alarak büyük zararlara uğrattığı için sihir son derece veballi ve cezası büyük olan bir günahtır. Görüldüğü gibi sihir o kadar büyük bir tehlikedir ki aile gibi birbirine sıkıca bağlı en sağlam yapıyı bile bozabilmektedir. Dünyanın en yakın insanlarını birbirinden ayıran sihir, komşuları, akrabaları, toplumu ve milletleri ne hale getirir bir düşünmek icap eder. Zira sihir her şeyden evvel ruhlar üzerinde müessir olur, fikirleri tarumar eder, kalpleri çeler, ahlakı bozar ve cemiyetleri perişan eder. Ancak söylenenlere bakarak sihiri gözde büyütüp sihirbazların her şeye kadir olduğu zannına kapılmamalıdır. Hakiki tesir ne sihirde, ne sihirbazda, ne tabiatta, ne ruhta, ne şeytanda, ne de melektedir. Her şey Allah'ın kudret elindedir. Allahu Teala imtihan icabı korumasını kaldırırsa sihirbazlar zarar verebilir. Yoksa kendiliklerinden hiçbir şey yapmazlar. Bu sebeple her şeyden evvel Allah'tan korkmalı, ona sığınmalı ve onun kitabı Kur'an-ı Kerim'e sarılmalıdır. Sihir insanlara hep zarar verir. Onlara hiçbir faydası olmaz. Bu sebeple Allah'ın kitabını ve hayırlı işleri bırakıp da sihir gibi zararı büyük bir günahla meşgul olan insanların ahirette hiçbir nasibi olmayacağı aşikardır. Böyle insanlar şeytana ve nefislerine uyup sihirle meşgul olarak aslında kendilerini helake sürüklemektedirler. İftira atmak. İftira eden kimse bununla amacına ulaşamaz ve sonunda dünyevi ve uhrevi bakımdan kendisi zararlı çıkar. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iftira eden kimse zarara uğramıştır. Bir kimse bir mümin hakkında olmayan bir şey söyleyerek iftirada bulunursa, iftiraya uğrayan kimse onu affedinceye kadar Allahu Teala onu cehenneme sokar buyurmaktadır. Asılsız yere insan şeref ve haysiyetini yok eden, kemiren iftira, içtimai hayatın en büyük belalarından biri olmakla kalmamış, tarih boyunca toplumların en çirkin hastalıklarından biri olmuştur. Bunun için iftira dinimizde şiddetli bir şekilde yasaklanmış ve büyük günahlardan sayılmıştır. Yapılan iftira ile kul hakkı alınmış olduğu için hak sahibi hakkını helal etmedikçe iftira eden kişinin Allah tarafından affedilmesi mümkün değildir. Bir hadiste iftira ve diğer çeşitli günahlar sonucu başka insanların hakkını alanların kıyamet günündeki hesaplaşmada sevaplarının hakkını yediği kişilere verileceği ve sevapları tükenerek iflas etmiş kişi durumuna düşerek cehenneme atılacakları belirtilmektedir.